Değerli hemşerilerim, saygıdeğer vekilim, AK Parti'mizin çok değerli yöneticileri, kıymetli belediye başkanım, çok sevgili Enginle köylülerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ramazan bayramınız mübarek olsun. Şenliğiniz, birliğinizi, beraberliğinize vesile olsun diyorum. Değerli komşular, Allah'a hamdolsun. Rabbim bize bir Ramazan'ı daha lütfetti. Onu layıkıyla inşallah eda etmişizdir diye düşünüyorum. Sabredildi. Sevabını sadece Rabbimin benim vereceğim dediği bu güzel günlerden sonra Allah bize bayramı nasip etti. Bayram kardeşlik demek, bayram hoşgörü demek, bayram dargınların, kırgınların barıştığı, kaynaştığı ve birbirimizle olan dostluğumuzun pekiştiği çok önemli müstesna günlerden birisi. Böylesi güzel bir günde sizler de değerli dernek başkanımız şenlik tertip etmiş, iki güzellik bir arada. Evet, bugün Enginle köyümüz çok mutlu, çok huzurlu. Bayram huzuru var, şenlik huzuru var ama onun da ötesinde sıla-i rahim eden, büyüklerini ziyaret eden bir gençlik, mezarlıkları ziyaret eden bir köy halkımız var. İnşallah bu bayram, bu şenlik birliğimize, beraberliğimize vesile olsun diyorum. Zira sevgi o kadar önemli ki değerli komşular, sevgi hem dünyamızı hem ahiretimize bizi mutlu eden en önemli bir haslet. Çünkü dinimizde Rabbim buyuruyor ki, iman etmedikçe cennete giremeyeceğimizi, birbirimizle sevmedikçe kamil manada iman etmiş sayılmayacağımızı söylüyor. Onun için ben diyorum ki geliniz, bugünü bir milat edelim. Dargınlıkları, kırgınlıkları, hatta içimizdeki buğzu, birbirimize olan soğukluğu kaldıralım. Çünkü sevgide hiçbir kaybı yok insanların. Hem sevene huzur veriyor, hem sevilene huzur veriyor. Maalesef ben bunu üzülerek söylüyorum. Dün de bir etkinlikte ifade etmeye çalıştım. Biz sevmediğimiz halde sevmiş gibi görünüyoruz. Gerçek manada sevgi o yörenin kalkınmasına, o ülkenin kalkınmasına, ümmeti Muhammed'in geleceğine gerçekten çok katkısı var. Türkiye'miz değişiyor, Çankırı'mız değişiyor, köyümüz değişiyor. Bu değişim, bu gelişim karşısında fitne ve fesat yuvaları Görevini yapıyor. Daha dün bu ülkenin şahlanışını çekemeyen, maalesef üzülerek söylüyorum, 3. Boğaz Köprüsü'nün yapılmasına, havalanın yapılmasına, kanal projesine, Marmaray projesine karşı çıkan insanlar esasen bu milletin birlik ve beraberliğine karşı çıkmışlardır. Onun için biz birbirini seven bir köylü, birbirini seven bir ilçe, birbirini seven bir il ve birbirini seven bir Türkiye olduğumuz süre içerisinde Allah'ın izniyle bu ülke, bu ümmet hak ettiği yerlere ulaşacaktır diyorum. İnşallah bu bayram ve bu şenlik böylesi bir hasreti, böylesi bir sevgiye yol açar diyorum. Bayramınızı kutluyorum, şenliğinizi kutluyorum. Allah birlik ve beraberliğinizi daim etsin diyorum. Hepinize en kalbi duygularla selam, saygı ve hürmetlerimi.